Şu anda İran, Irak ve Türkiye sınırları içinde kalan gizli bir karayolu ağında ilerliyoruz.
We're traveling the network of secret roads within the border triangle of Iran, Iraq and Turkey. Our destination is Kandil Mountain, a PKK stronghold in northern Iraq.
Gideceğimiz yer Kuzey Irak'ın Kandil Dağı'ndaki gizli PKK kampları.
Our guide's name is Medya, a German doctor from Hamburg.
Rehberimiz Hamburglu Medya adında bir bayan doktor.
We arrive in one of the PKK women's camps.
PKK'nın kadın kamplarından birine varıyoruz.
Medya is well known here.
Medya orada iyi tanınan bir sağlıkçıdır.
She runs the PKK healthcare program. 14 years ago, she left Hamburg after discovering that German arms were being used against the Kurds.
14 yıl önce Hamburg'den ayrıldı. O şimdi kendini oradaki insanlara adamış durumda.
Now she's dedicated to improving their humanitarian conditions.
Hier ist es für mich wichtig,
It's very important for me to create and build something solid for the Kurdish people,
Benim için önemli olan şey özellikle sağlık sektöründe Kürt halkı için elle tutulur bir
aufzubauen,
particularly in the health sector.
şeyler yapmak. İnsanların siyasi, sosyal ve askeri korumaya ihtiyaçları var.
The people need political, social and military protection.
Bu tüm Kürtler için geçerli.
This counts for all Kurds.
Ben bunun için buradayım.
And that's why I'm here, to be an active part of it.
sollte man aktiv sein.
Eğitimler.
Training for the front line.
Bu kadınlar PKK için yedek güç.
These women are in the reserve. They could be called up to strengthen the front against Turkey at any time.
Onlar herhangi bir anda Türkiye'ye karşı destek güç olarak çağrılabilirler.
Using simple but very effective guerrilla tactics, they can wage an effective war against the much larger Turkish forces.
Onlar çok daha güçlü olan Türk ordusuna karşı basit ama etkili taktikleri kullanırlar. Eyz Malazgirt adındaki bu genç kadın 11 yıldır PKK üyesidir ve bu kamplarda komutanlık yapmaktadır.
Ayse Malazgirt has been in the PKK for 11 years and commands this camp.
Meseleyê teknîk de jî gerîla teknîk de uzman bûye.
With the right tactics and fighting techniques, we
Yani ya
Doğru savaş teknikleriyle Türk ordusunu yeneceğiz.
will win against the Turkish army.
em bêjin bîksî,
We do not have only the
Gördüğünüz gibi
füze,
simple weapons you see here.
basit silahlara sahip değiliz.
yani heta silah hem cuda cuda.
No, we also have special
Gayet donanımlı silahlarımız var
Yani pir silah jî gel me heye ku em
troops which have ground-to-air
ve her türlü
perwerde
missiles and other up-to-date weapons.
saldırıya hazırız.
vî de perwerde dikin.
We're ready for any attack.
Bo vî wisa sorunê me teknîk nefamkirin jî nîne. Teknîk de uzmanbûnekî jî heye.
Buradan gizli bir yerdeki PKK lideri Murat Karayılan ile görüşmek için yola çıkıyoruz.
We've received a call inviting us to meet the PKK's commander-in-chief, Murat Karayılan, in a secret location.
Bu, Türkiye'nin en çok aranan listelerindeki adam burada çok iyi korunmaktadır.
Our phones and GPS equipment are taken from us. These are security measures needed to protect the man on the top of Turkey's most wanted list.
Size dürüstçe söylüyorum ki Türklerden korkmuyoruz.
I tell you honestly, we do not fear the Turks.
Bize yalnız saldırmaya çalışmak zorundalar.
They should just try to attack us.
Burada şunu anlamamız önemli.
I think it's important to understand the Turks are not coming because of us.
Türkler bizim yüzümüzden gelmiyorlar. Onlar bu bölgenin istikrarını istemedikleri için geliyorlar.
They're coming because they do not want stability in this region.
İşte problem de budur.
That's their problem.
Binlerce Kürt direnişçi bu Kuzey Irak'taki kamplarda yaşayıp eğitilmektedir.
Thousands of PKK fighters are living in camps on the Turkish-Iraqi border, using Iraq as a safe haven to prepare their missions into Turkey.
Çünkü burası onların direnişlere hazırlanması için güvenli bölgedir.
Ji hereketekî wek hereketa me re, wekî PKK,
To call us terrorists is a big lie.
Bize terörist denmesi büyük bir yalandır.
gotinê terörist derewekî mezin.
Bizi milyonlarca insan
We are
Gelê Kurd bi
desteklemektedir.
supported by millions of people.
milyonan insan temsil dike.
Biz milyonlarca insanın takip ettiği bu
Gelê Kurd temsil dike.
We are a movement with millions of followers in the Kurdish areas of Syria,
Türkiye, Suriye, İran ve Irak'taki Kürt topraklarının bir
Kurdistan,
Turkey, Iran,
hareketiyiz.
Rojavayê Kurdistan,
Bizi burada
and Iraq.
milyonan gelê Kurd temsil dike.
istememelerinin nedeni basittir.
I think the
Türkiye bizi siyasi,
Hereketekî milyonan dilxwazê
reason we've been put on the so-called terror
ekonomik
hereketa me.
list is simply due
çıkarlarına ters düştüğü için istemiyor.
Ev gotinê teröristî li ser esasî berjewendiyên aborî û siyasî ketiye rojevê ye.
to the economic and political interest of Turkey.
Ev yek.
We return to visit Medya in a small hospital she runs in a remote village.
Medya Hanım'a geri dönüyoruz. O, burada bir köyde
She's the only doctor in this area, and the villagers are in need of medical treatment.
küçük bir hastaneyi çalıştırmaktadır ve bu bölgedeki tek doktordur.
Though she has achieved much, there are still shortages everywhere.
Buradaki köylülerin tedaviye ihtiyaçları var.
Es fehlt uns zum Beispiel sehr an technischen Geräten.
We're missing a lot of medical instruments,
ECG, X-ray ve ekstra gereksinimleri gibi
Es gibt zum Beispiel kein EKG,
like ECG, X-ray, and laboratory
çoğu tıbbi alete sahip değiliz.
Ultraschallgerät.
Bu,
equipment.
Das Labor ist
burası için yeterli değil.
There's simply not enough medicine to go around.
auch nicht vollständig.
It's like being a rural German doctor at least 20 years ago.
Es fehlt noch an Regalen und Medikamenten. Aber es ist nur erstmal, dass man, wie das zuvor, vor 20 Jahren auf einer Dorfpraxis in Deutschland auch war.
Back in the women's camp, some of the soldiers have been moved to the front. The situation on the border with Turkey is very volatile.
Kadın direnişçi kamplarına geri dönüyoruz.
Medya is on alert.
Türkiye'nin durumu değişkendir. Eğer bir saldırı alırsak burada,
Wenn es sein sollte, dass
If the moment comes
silahımla davranırım,
ich im Krankenhaus
when I or my patients are attacked, I would not
karşılık vermeye tereddüt etmem.
die Gegend, in der ich mich befinde, angegriffen wird, dann ist es wohl wichtig, dass ich mich auch verteidigen werde.
hesitate to reach for my gun.
Mich und auch Kranke, die vielleicht um mich herum sind, gut verteidigt werden.
Erbil, in northern Iraq, is the capital of Kurdistan.
Erbil, Kuzey Irak'ta Kürdistan'ın başkentidir.
Here there is relative stability. No foreign troops can be seen on the road.
Burada istikrar vardır.
It's a totally different picture to that in Basra or Baghdad.
Bu, tamamen Bağdat ve Basra'dan farklı bir tablodur.
There is economic growth and trade is gradually increasing.
Burada ekonomik büyüme vardır. Ticaret gittikçe artmaktadır.
But if Turkey makes good its invasion threats, these achievements will be wasted.
Ama Türkiye saldırıda bulunursa bu gelişim boşa gitmiş olacak.
It would also affect the Turkish economy.
Aynı zamanda bu bölge Türk ekonomisini de etkilemektedir.
Many Turkish companies hold monopolies in the northern Iraqi construction businesses.
Burada birçok Türk inşaat şirketi faaliyet göstermektedir. Irak'taki Almanlar da burada bu Alman restoranında buluşmaktadırlar.
The one and only German beer garden in Iraq. This is a meeting place for foreigners and Kurds who studied and grew up in Europe. The owner, Gunthof Jaff, enjoys working in the region.
Bu gördüğünüz Alman adam bu bölgede çalışmaktadır.
When you mention the word Iraq, everybody is shocked because they all think Iraq is the same.
Irak'tan bahsettiğinizde insanlar şok oluyor ve burada nasıl çalıştığımızı soruyorlar.
Things are definitely different here.
Ama burası düşünüldüğü gibi bir yer değil.
I can move freely, I can leave my front door unlocked.
Burada insanlar refah içinde çalışıyor ve yaşıyorlar.
In fact, it's safer than Germany.
Burada işler iyi. Bize yerel hükümet ve yerel halk destek veriyor.
Business is good here. We're supported by local government and by the local people.
Elbette sorunlar var. Örneğin buraya Alman gıdalarını nasıl temin edeceğimiz ya da buna benzer şeyler.
Of course, there are problems. For example, how to get the right food for my German restaurant.
Ama üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Sonuçta bunlar detaylarda kalıyor.
They do not have pork meat, so we have to change it to beef or chicken meat. But these are only minor details. Every day, the Turkish army tries to attack the camp on the Iraqi side, but the PKK has decades of experience.
Her yerde Türk ordusu bu kamplara saldırmaya çalışıyor. Fakat PKK'nın onlarca yıllık tecrübesi var.
Ew bêtir dixwaze hinekî Amerîka baş.
Bence Türkiye'nin çok endişesi var.
I think Turkey's greatest worry is our wish for autonomy.
Ancak biz sadece özerklik istiyoruz.
To oppose this, they need to put the government of Northern Iraq, and therefore the US, under
Buna karşı koymak için Kuzey Irak'ı baskı altında tutmaya çalışıyorlar.
Yani şerekî navxweyî Kurdan çêke.
pressure. If this fails, they may well resort to force.
Va hene. Eger ku vana pêk nen wî çaxê mümkün e giştî hedef bike. Ji bona wê ez dibêm niha vê hîn ew ê xwe wilo teng be nêzik binê.
Back in the secret camps of the PKK, Medya is meeting some political leaders.
PKK'nın gizli kamplarına geri dönüyoruz. Medya Hanım bazı siyasi liderlerle toplantı yapmaktadır.
She acts as health spokesperson for the PKK.
Ich bin für ein Ziel hier.
Buraya bir amaç için geldim
I came with an aim,
Und das Ziel ist
ve onu
and whatever happens, I
solange ich
halletmedikçe de
will not leave
das nicht
Almanya'ya geri
until it's
erfüllt ist,
dönmeyi
fulfilled.
werde ich
düşünmüyorum.
It will be wrong to live here in the easy
egal was kommt.
Onları bu zor günlerinde bırakıp gidemem.
times and leave when the days get harder.
Es kommt mir komisch vor, jetzt in leichten Zeiten wieder zu sein und in
Bu bana göre değil.
No, that's not my way.
schwierigen Zeiten das Volk einfach zu verlassen und abzuhauen. Das kommt mir ja sehr feige vor.
The PKK awaits an attack from Turkey at any time.
PKK kendilerinden çok daha güçlü Türk güçlerine karşı daima tetiktedir ve güçlü inançlarla savaşmaktadır.
The border is tense, but after 23 years of conflict, the PKK fighters are strong in their belief in a better future for their people.